Sevdi şeyi sokağı.
Sen sokağa mı çıktın kızım?
Otur, otur, otur.
Hah, şöyle bir poz verin. Vallahi plaj güzelleri gibisiniz. Moda plajı güzelleri.
Evet.
Evet.
Bak, Aydın abine bak.
Evet.
Çektin mi?
Çektim anne. Bu sene kahve turları başlıyor mu?
Ne gibi?
Şey, kahve dünyası artık pandeminin sonu.
Daha gitmedik hiçbir yere. Sema geldi.
Kankisi.
Seni çok seviyor o. Çok iyi.
Biraz doluyuz bugün. Maşallahımız var. Açık hava tiyatrosu gibi. Baştan sona.
Ne, neydi kız Amerikalı muhteşem.
Bir mavi bir kırmızı. Ben torba gibi. Evet. Ben de böyle torbamı, torbamı atıyorum yanıma böyle.
Maşallah. Efendim?
Gider mi öyle gelince?
Tamam. Ben alayım şimdi. Tamam. Biraz
Size misafirliğe gelen bu muydu?
direkt, direksiyon hocamız Mert Bey. <laughs>
Ayağa kalkınca da şey, Firavun faresi gibi oldu.
O kuzu.
Neydi onların adı ya? Başka bir adı daha var.
Bahçe ve seralardan sorumlu bakın devlet bakanımız <laughs>
Lemur gibi duruyor vallahi.
Nilüfer Hanım. Kuzum. Şelalecim ben birazdan gidiyorum eve.
Nereye?
Kaç sene, kaç senelik yaptıysa anlaşması.
Niye?
Anca hazırlık, konsantre olacağım.
Aa, ne hazırlık adamdır hazır.
Yarın konuşamayız. Kendinize iyi bakın.
Yarın kaçta gidiyorsunuz?
Sabah sekiz buçuk.
Aa, evet.
Perşembe günü görüşürüz. Hoşça kalın.
Hoşça kal.
Klip çekimine.
Ha,
Yarın Aska Otel'deyiz. Klip çekiminde. Tamam mı Şelale Hanım?
tamam.
Hmm.
Teşekkür ederim.
Hoşça kal. Kendine iyi bak.
Daha otur ama.
Sana ne?
Erken.
Sana ne?
Ben tur.